beş on Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben ayarlardan düzelteceğim çünkü ya. yirmi dakikadan uzun videolar işte seçeneğini etkinleştirmem lazım.
Burada hiç chest yok. Şurada chest var mı?
Ben hatırladım burayı. Ha doğru doğru. Burada bir şey yok.
Aa, şurada iki chest. Şurada da chest var. Benim girip almam lazım.
Sana hiç teslim edilecek mal var mı?
Üç tane var. Sen kapıya git. Sen çıkışa git. Buradan.
Sen de gel.
Asansöre git. Tamam geliyorum.
Tamam.
Bu taşı elimde tutacağım. Ne olur ne olmaz. Kamir. Bak tam şurada çıktı var ya, ödüm koptu. Tam burada çıktı. Kuru kafa. Gitti, kalbim gitti.
Bir sonraki kata. Son kat.
Ah. onuncu kat, çatı katı.
Ha dur. Sen hey pilot bizi hemen buradan kurtar. Pilot. Peki ama bir şartım var. Binanın bodrumunda in ve oradaki şalteri çekerek helikopterin aküsünü doldurmam için gerekli olan enerjiyi bana aktarın. O zaman helikopterin kapısını açarım. Hadi gel.
Hadi iniyoruz. Ben üçüncü kattayım. İkinci kat.
Tamam geldik mi? İkinci kat.
Birinci kat ve bodrum. Birinci kata iniyoruz. Bodrum.
Tamam bodruma da... Lan dur, burada bir şey çıkacaktı galiba.
T N T. Ben gidiyorum. Gözümü kapatıyorum. Şalter nerede? Bak.
Önüne bak.
Şalter şurada. Ama indirince T N T'ler patlayacak. Hemen koş. Tam o kapı açık.
Tamam bas bas bas. Pilot yerleştirildi tamam tamam.
Koş. Koş. Tamam. Geldim.
Ben de.
Koş.
Ne oldu lan? Hastı değil mi?
Ha?
Tamam bismillah. Hey, map'i tamamladığımız yazıyor. Oo bayağı güzel ya. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımda görüşmek üzere.